Orta Doğu'da Ebru Gündeş kartları yeniden dağıtıyor yazmış biri.
<laughs> İbrahim Tatlıses isyanına ne diyorsun?
Çekirdek ailemi dağıttınız. Bir de hangi çekirdek aile yani?
Hangi çekirdek aile kaç yani?
<laughs> Sizin fazlaca böyle <laughs> çekirdek çek.
<laughs> Evet yani bir bakıyorum iki hafta arayla üç farklı markanın reklam yüzü Burcu Esmersoy.
Onur senin baban yok ki üzerinden bir kendilerince komik espriler bir şeyler geliştirmişler. Ve çocuk doğuyor, kucağına da bir çocuk veriliyor falan. Ama şunda hemfikirim. Ya kucağında bebeğin falan ne işi var? Bebek kiralık mı? Kendi bebeği mi? Evlat mı edindi? Hani bir çocuğun kullanılması mevzusuna takıldım ben.
Yani biz gerçekten istismarcıyı istismarcı, tık kazanmak isteyene böyle şebeklikler yaparak bu isimlere medya maymunu demeyecek miyiz? Bu hem maymunluk, bu hem dolandırıcılık. Ya burada hiçbir zeka parıltısı yok bana göre.
Merhaba, ben Fulya Soybaş. Ne diyorsun? Hoş geldiniz.
Merhabalar, ben Orkun'un yeni bir Ne Diyorsun programıyla karşınızdayız. Yine bomba gibi hareketli, birbirinden ilginç konularımız var.
Vallahi öyle. Şeyle başlayalım mı hemen? Toplumsal bir olayla.
Ah, başlayalım, neler oluyor ya?
Ya magazinde de çok acayip konuşulacak şeyler var ama bence bu haftanın gündemlerinden bir tanesiydi. Çok önemliydi. Otobüste taciz olayı. Belki çok e, insan izlemiştir, izlemeyenler için hemen küçücük verelim.
Hı hı.
Oğlum bu ne? Ya, ya niye çekiyorsun? Niye? Vallahi çektim. Tamam bir dakika, bir dakika. Vallahi billahi. Tamam haklısın. Hayır. Hayır. İki çocuk babası, vallahi özür dilerim ya.
Şimdi bak burada görüyorsun, e, mühendisim ben, iki çocuğum var yapma diyor.
Hı hı.
Elindeki telefondan kadının fotoğrafı çıkıyor. Bayağı resmen bacaklarının fotoğrafını çekmiş. Ne diyorsun?
Şunu diyorum, yani bunu seninle daha önce de konuştuk. Ee, bu işlerde maalesef işte mühendisliğin, doktorluğun, güvenlik görevliliğinin hiçbir önemi yok, hiçbir alakası yok. Maalesef zihniyette, zihinde böyle bir şey varsa nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama yapıyorlar ya. Şaka gibi. Savunması da ben mühendisim.
Ya gerçekten öyle.
E
İki çocuğum var. Beni rezil etme.
ah, ah.
Yani bazen işte ifşa bu yüzden çok önemli.
Ha.
Gerçekten, çünkü biliyorsunuz hani kanunen bir ceza almayacağını biliyorsunuz. Nitekim de öyle oldu. Bu beyefendinin ifadesi alındı. Sonra da kontrollü şey serbest.
Serbest, adli kontrol, evet.
Tabii adli kontrol şartıyla serbest kaldı. E ne olacak şimdi? Yani öbür gün başkasına yapmayacağını biliyor muyuz? Ya da bunu bir öteye taşımayacağını biliyor muyuz?
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Yani zihniyet meselesi derken hep bundan bahsediyoruz ama o kadar acı ki. Ya bir de hani şuna da ben e, sakın yanlış anlaşılmasın. Ben kim ne isterse giysin. Hiç umurumda da değil. Dönüp bakmam, isterse tepesinde şort giysin de.
Hı hı.
Yani çok da hanımefendi bir kızcağız oturuyor. Kıyafetinde bir falsosu yok. Hani neresinden neyini gördün de çektin ya?
Ya. Tabii. Onun da bir önemi yok işte bu tipler için mesela. Ne giymiş, ne etmiş gerçekten bazen hiç önemi yok.
Evet.
O herkese aynı şeyi yapabilecek zihniyette.
Tabii tabii.
Ya ve bence ruh hastası.
Tabii tabii. Tabii. Yani bunun Diyorlar ya hani gece dışarı çıkmayın, işte siz de alkol almayın, giydiğiniz kıyafete dikkat edin.
Ruh hastaları. Tabii.
E buyurun, çok güzel, kıyafetinde hiçbir şey yok. Belli ki işine giden ya da okuluna giden genç bir kız.
Ya daha yeni geçen gün görmedik mi? Kadın evinde duş alıyor. Adamın biri gitmiş şeyden gözet...
Ay <chuckles> ya evde de rahat yok.
Ne yapıyorsunuz ya bununla nasıl? Evet yani o dışarı çıkmakla da pek alakası yok maalesef. Gör ya of, Allah sonumuzu hayretsin.
Ne olacak, ne olacak bilmiyorum ama ben eğitim şart diyorum.
Bu tip insanlardan bizi gerçekten korusun.
Yani bu, bu küçük yaşta eğitim verilmeli. Burada gene bir noktada bir noktada gene kadınlara iş düşüyor.
Her şeyin eğitimi.
Aman oğlum, paşam, ağzına al lokma, ne olur çocuklarınızı böyle yetiştirmeyin. Bu zihniyetle sen her şeyi yaparsın, delikanlısın dedikçe evet bu başımıza geliyor.
Erkekliği kutsamayalım.
Kutsamıyorum.
Erkekliği kutsamayalım.
Bravo, çok güzel söyledin.
Şimdi Ebru Gündeş'e geçelim. Ebru Gündeş'in e, yeni sevgilisinin fotoğrafları çıkıyor birkaç gündür ki bu zaten birkaç önceden önce konuşuluyordu.
Vardı, vardı.
Irak'ta bir iş adamıyla birlikte falan diye. iki üç parçaya bölebiliriz bunu.
Hı hı.
Önce bir tane sosyal medya ünlüsü bir kız. Ee, neyse adını Bahar Candan çok hiç az gerçekten söylemek bile istemiyorum ama e, ben onunla daha önce birlikte oldum.
Haz etmiyorsun. <chuckles>
Dikkat edin Ebru Hanım diyor.
Ruh hastası diyor onun için.
Buna evet. Ne diyorsun buna?
Yani yeni beraber oldu. Yani şimdi demek
Sana ne Bahar Candan desene. <laughs>
ya hayır ama şimdi orada diyor ki benim elime mum döktü, mumla bana işkence etti falan diyor. Haklılık payı varsa yani bir kadın diğer kadını uyarıyor gibi de algılıyor, algılıyorum ben.
İşken e, evet. E,
Tabii Bahar Candan'ın söylediğini bilmiyorum yani. Hani güvenilir mi, ne kadar dürüsttür, çok takip etmediğim bir şahıs kendisini bilemedim ama bir kadının bir kadına uyarısı olarak da algılanabilir.
tamam. Aynı soru içindeki ikinci ne diyorsun'a geçeceğim. E, beyefendinin fotoğraflarına ne diyorsun? <laughs>
<laughs> Ay çok alem. Arabanın üzerine oturmuş falan böyle bir havalar falan.
Ayağını kaputa koymalar, ayağını...
Benim, benim böyle maskülenliğin dibi.
Ya. Etkilenir misin böyle birinden? Ya senin gönlünü arabanın kaputuna ayağını koyarak ya da arabanın kaputuna oturarak bir erkek kazanabilir mi?
Hayır, arabanın kendisi daha çok gönlümü kazanabilir.
<laughs> Ya çok acayip pozlar gerçekten.
<laughs>
Bunu yapmayın ya. Bir kadının <laughs> gönlünü almak için sakın arabanın kaputuna ayağınızı koymayın.
Evet, evet, evet.
Pahalı saatler göstermeyin. Altın zincir, kolye falan.
Ya evet ya.
Buna işe yaramaz. İstisna bunlar.
Ya mütevazi olmak bence daha büyük e, kazanır.
İstisna. Evet.
Her zaman kazanır. Yani tabii varlığınız, bir şeyleriniz var. Dünyalığınızı yapmışsınız, anladık. İyice de yapmışsınız. Okey, eyvallah ama yani bu kadar gözünün içine sokmaya da gerek yok ama eh yani bu, bu, bu coğrafyada diyeyim. Genelde Orta Doğu coğrafyasında seviyoruz biz gösterişi.
Hı hı.
Ha, hava atmayı, bak benim bu var.
Seviyoruz. Seviyoruz.
Bak.
Bunu seven kadınlar da var.
Var var tabii ki. Çok seviyoruz.
Bu tip erkeklerden hoşlanan kadınlar da var.
O kültürel bir şey.
Ama ben şunu biliyorum. Ee, yani Ebru Gündeş gerçekten başka bir tarafını görmüş olabilir beyefendinin. Ve prensesler gibi baktığını biliyorum.
Aa, ne diyorsun?
Öyle bir şey duydum. Yani prensesler gibi bakılıyormuş. Sadece para olarak değil bu bu arada.
Hı hı, hı hı.
Çok mutlularmış ve gerçekten kendini prenses gibi hissettiriyormuş beyefendi Ebru Gündeş'e.
Çok iyi, çok ilginç, harika. Valla ben Twitter'da gördüğüm bir <chuckles> tweetle Konuya devam edeceğim. Orta Doğu'da Ebru Gündeş kartları yeniden dağıtıyor yazmış biri.
<laughs> Ya bakın böyle eğlenebiliriz.
<laughs> Geçmişe atıfta bulunarak bence çok zekice bir tweet.
Bunlar, bunun esprileri yapılabilir ama bazı bizim e, Türkiye'deki ünlü isimler de sırf kadını aşağılamak için garip garip şeyler yazıyorlar, çiziyorlar.
Abi.
Yok işte bakanlardan daha çok uğraşıyor Türkiye'nin borçlarını kapatmak için. Yok işte falan bilmem ne yapıyor bizim büyük sanatçımız Ebru Gündeş falan diye dalga geçiyorlar ama dediklerinizin bence hiçbir önemi yok.
Ay ne ayıp.
Çünkü siz gerçekten kendi ayağınıza sıkıyorsunuz böyle yaparken. Şimdi dediklerinizin gerçekten kıymeti harbiyesi kalmadı.
Kesinlikle öyle.
Sizin döneminiz çoktan geçti falan vesaire yani.
Bırakın isteyen istediğini yaşasın, istediğiyle kime ne?
Evet, kime ne? Çok onur kırıcı yazılar yazıyorlar. O yüzden gerçekten boş verelim ve İbrahim Tatlıses isyanına ne diyorsun Fulya?
Ya ben onu anlamıyorum Orkun ya.
Onu ben de...
Gerçekten anlamıyorum. Çekirdek ailemi dağıttınız. Vay efendim falan. Kim bunlar İbrahim Bey? Bir. İki, bence insanın kendine ettiği kötülüğü hiç kimse başkasına edemez.
Kim bunlar doğrusu?
Bence İbrahim Bey kendine etti zamanında kötülüğü. Şimdi hani başkalarını suçluyor falan ama.
Ya ama bize isim verin. Bize bir hedef, gerçi hedef gösteriyor gibi ama ya kimden bahsediyor?
Evet. Ama kimden, kimi kastediyor?
Bunu ara ara yapıyor bir de. Yani beni mahvettiniz.
Aynen öyle.
Vay anam siz bana şunu yaptınız. Benim çekirdek <laughs> ailemi dağıttınız. Neler oluyor? Bizim bilmediğimiz ne, bir şeyler mi var acaba ya?
Bir de hangi çekirdek aile yani?
Hangi çekirdek aile?
<laughs> Sizin fazlaca böyle <laughs> çekirdek çekirdek.
Kaç yani? <laughs> Evet yani nerede ki, ne zaman, nasıl, ne belli? Bu Feyyaz Yiğit'in sözleri gibi oldu.
<laughs>
<laughs> Yani, yani anladım ya, çok acayip sorular geliyor aklıma benim ya.
Ay çok iyi.
Benim artık İbrahim Tatlıses isyanlarını gördüğümde aklıma şu sorular geliyor. Ne zaman, ne belli, nerede, nasıl? <laughs> Yani neyse.
Kim yemiş? <laughs>
Kimiymiş? Ay, şimdi.
Ya bilmiyorum yani bence İbrahim Bey zamanında kendine yaptı. Eğer şu an bir yalnızlık durumu söz konusuysa, ben hastayım, kimse gelip bana bakmıyor, yanımda değil gibi bir söz, durum söz konusuysa, işte zamanında siz de onu etmeyecektiniz. İnsanları demek ki küstürdünüz, bıktırdınız ki e, biraz sizden uzaklaştılar. Bir insanın kendine dönüp bakması da burada hoş olabilir. Aman biz öyle hatalar yapmayalım.
Kendim ettim, kendim buldum, gül gibi sararım.
Gül gibi sararım soldum.
<laughs> Şarkılar geliyor aklımıza böyle konularda. Demet Evgar.
Yani çok ilginç bir çıkış yapmış.
Söyleyelim, ben çocuğuma, bizim evde televizyon olmayacak, ben çocuğumu köy okuluna göndereceğim. Çünkü özel okula giden çocuklar tabletten kafasını kaldırıp merhaba demeyi bilmiyorlar.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi e, henüz kucağına almadığı için çocuğunu. E, o kadar o, aynı yollardan geçtim. Yapmayın. Hiç böyle büyük büyük laflara gerek yok.
Tabletsiz çocuk bu dönemde büyütülmez.
İlk iki yıl Asla televizyon açmadım. Asla evde televizyon vardı, televizyonun yerini unutmuştuk. Organik pazardan organik pazara gezdim. Yemin ediyorum size. Paralar döktüm. Ne var yani? Git mahalle pazarına. Yok, organik pazar. Git çocuğum en iyisini yesin falan. Hem daha iki üç yaşında özel okullar, araştırmalar falan. Hep böyle olsun istiyoruz ama hayatın gerçeği öyle değil ya. Yani bir de bunlar artık hani Z bile eskiyor, eskidi. Yani kaç yaşına geldi Z kuşağı? yirmi yaşlarındalar. Ee, yani bu, bu nesil teknolojinin içine doğuyor. Siz istediğiniz kadar kaçırın, götürün.
Tabii ya.
Televizyonda izleyecek, eline tablet de alıp da oynayacak. Ayrıca bahsettiğiniz o köylerdeki çocuklar hiçbir teknoloji görmeden bilmiyor.
Ya var her yerde artık teknoloji.
Herkesin elinde telefon var.
Yani çocuğumu tabletle büyütmeyeceğim. O, o kızın tableti olacak. Bakın çok eminim o kızın tableti olacak.
Tabii.
Bunu bir kere cepte. Televizyon izletmeyeceğim. Hadi evet Fulya'nın dediği gibi belki tabii ki zaten iki sene ne televizyonu izlesene anlayacak. Ama evinizde televizyon olacak. Ve eminim köy okuluna da göndermeyeceksiniz o çocuğu. Bakın çok eminim ya.
Şey var. Ya şöyle şimdi normal beslenmeye geçince şimdi bir deneyecek, iki deneyecek, yemeyecek, çocuk püskürtecek, bir daha deneyecek, yemeyecek falan.
Sonra aman diyecek.
Sonra bak çocuğum deyip böyle nı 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 nı.
Tabii ya. Ya şey diyeyim bu.
Aa, çocuk yemeye başlayacak.
Neydi o söz?
Oley! <laughs>
Ateistin ateistliği uçak sallanana kadar mı?
Evet, aynen öyle.
<laughs> Uçak sallanınca alır.
Bizim bu modern annelik anlayışımız da ancak çocuğu yemeği reddedene kadar.
<laughs> Reddedene kadar.
<laughs>
Ondan sonra yok geleneklere göre büyütmekmiş, ritüellermiş.
Şey, şey de haklı.
Geç bunu ya.
Şunu sevdim.
Dört tane tableti oluyormuş kızın, düşünsene her yerde.
Doğru. <laughs> Şeyi çok sevdim. Ben orada aslında ne demek istediğini çok iyi anlıyorum. Hepimiz var.
Evet.
Sokağa çıksın. Bizim o seksen doğumlular gibi. Yani o son kuşak gibi. Sokağa çıksın, oyun oynasın, saklambaç oynasın, aktif olsun, iletişim kursun. Bunu istiyor. Ben bunu, bu söylediğinden bunu çıkartıyorum, bunu anlıyorum. E, keşke olsa, öyle de olacak. Biraz da gene sizin yönlendirmenizle olacak. Belki günde yarım saat oynayacak, bir saat tablet bakacak. Sonra hop siz onu ne kadar dışarı atıp ne kadar sosyalleşmeyi iterseniz sonuçta o sizin çocuğunuz armut dibine düşecek.
Aynen. Şimdi biz e, daha önce ben bir söyleşi de yaptım. Burada da konuştuk ve gerçekten insanların çok ilgisini çekiyor bu konu. Seray Sever. Çok önemli çünkü yani biliyorsunuz e, belli bir yaştan sonra doğurdu ve çok denedi.
Ya, evet, evet.
Tekrar konuştu Seray. Bazı açıklamalar yaptı.
Hı hı.
Selam olsun ona buradan da.
Allah'ım dedim ne olur buradan sağ salim çocuklarıma çıkayım. Ondan sonra dedim ki yok dedim. Tamamen teslimiyetteyim. Gidersem babamın yanında, kalırsam çocuklarıma dedim.
Aa canım.
Neyse.
Ay, hay Allah.
Ay neyse şunu bir su için ben çok ağlık oldum.
Evet.
<laughs> Ben yanlış anlamayın.
Yok ama bir anda hiç beklemediğimiz anda bizi de.
Yok yok. Bu herhalde doğumdan sonra bu, bu sene beni böyle yaptı. Çünkü bazı doktorlar çok acımasız.
Ne olur söylesene.
Çocuğun olmaz diye kaç kişi biliyorum. yüz sekiz kere denediğim oldu yani. Annemin doğum günü, eşimin doğum günü aynı gün benim. İki gün sonra da benim doğum günüm var. İkisinin arasında entübe oldu. Yani Doktorlara da e, Tamer Bey işte babanızı entübe etmek durumunda. Nasıl dedim yani. Ben orada kal gelmiş yani görüntülü telefondan aradılar ama yani göstermek de istemediler başta. Sonra babam maskeli hale el salladık. Babacığım bekliyoruz hani torunlar falan dedim gitti. Öyle yani. Neyse ay.
Hadi hadi kapatalım bu konuyu, kapatalım.
Tamam. Tamam. Hastaneye
E, yirmi gün sonra çıktım hastaneden. Çok meşakkatli bir operasyon geçirdim diyor. Ne diyorsun Fulya? Yani yaşla mı alakalı sence e, sonrasında yaşanan sürecin zorluğu?
Tabii. Yani komplikasyonlar olabilir. Uzmanlar hep öyle söylüyor.
Hmm.
Eee, kırk yaşından sonra hamile kalmanın çok, eee, tehlikeli sonuçları olabileceğini, zor, sıkıntılı süreçler yaratabileceğini. Tabii herkes için aynı ge- geçerli olmayabilir bunlar ama, eee, sanırım o da benzer bir sıkıntılı süreçten geçti ama neyse çok şükür.
Ya çok...
Kızları da kendi de sağlıklı.
Evet, bakın çok ciddi. on ünite kan aldım diyor. üç buçuk saat operasyonda kaldım diyor ki ne kadar sürer doğum?
Hmm. Yani değişir ama hadi, eee, doğurma ritüeli yarım saat en fazla.
Yani yirmi gün hastanede kaldım diyor. Ee, çok ciddi kulak verin Seray'ın açıklamalarına, muhakkak e, bir şeyler kazandıracaktır.
Evet, evet.
Ee, yani Allah mutlu etsin. Şimdi ikisi tabii hepsi sağlıklı, çocukları da sağlıklı ama çok zor süreçten geçtiğini anlatmış ya.
Kesinlikle. Ya kırk yaşından sonra biraz sıkıntı.
yirmi beş kişilik bir ekiple ameliyata girmiş bir de. Demek ki yani baksana.
Bir de ikizdi ya.
Evet.
Yani yaş da var tabii. Anneyi de korumak ve kollamak adına bence doktorlar bütün önlemleri almış. Belli ki o kadar geniş bir ekiple girdiğine göre, çünkü normalde o kadar geniş bir ekibe ihtiyaç yok ameliyathanede.
Ya bak şimdi tüylerimi diken diken ediyor. İşte gidersem babamın yanına, kalırsam çocuklarımın yanına diye bir e, cümle kurdum.
Ah.
İçimden bunu geçirdim diyor ameliyathanede Seray. Neyse çok şükür. Ee,
O annelik hormonlarıyla da biraz şimdi o tavanda o duygusal durumları falan çok yukarılarda.
ya
Ee, neyse ki sağlıkla hayattasınız. Uzun ömürler versin Allah size çocuklarınızla.
evet evet enteresan. Şimdi ben geçenlerde bir e, yazı yazdım. Hiç kimse yokmuşçasına diye bir yazı yazdım. Burcu Esmersoy'u kastedip. Sonra beni çok eleştirenler oldu. Arkadaşlarım da söyledi ama ben kötü bir şey demedim Burcu Hanım size ayrıca.
Niye?
Markaları eleştirdim yahu. Değil mi? Bir bakıyorum iki hafta arayla üç farklı markanın reklam yüzü Burcu Esmersoy.
Güzel kadın.
Ya Allah Allah.
Benim bir markam olsa vallahi ben onu oynatmak isterim yani.
E, sen de güzelsin hayatım, başka isim mi yok?
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Yani e, bir şey demiş, ben çok çalışkanım, çalışması kolay biriyim, bir de tüm prodüksiyon bana ait. Bunda hemfikiriz, çok çalışkansınız, çalışması kolay birisiniz ama e, aynı isimlerin olmasını eleştiriyorum ben yahu, yani bilmiyorum.
Kesinlikle. E, demek ki bak çalış ama şimdi bütün kriterlere de uyuyor. Haklısın, anlıyorum ben senin ne demek istediğini.
Hı hı.
Hep aynı simaları görmeyelim, yeniler olsun biraz daha, hani yenilere de yer açılsın diyorsun ama bak prodüksiyon onda bütün paket servis veriyor belli demek ki.
Evet. Hı. Hı.
E, zaten çok tanınmış bilinmiş bir yüz. E zaten konuşup çalışması iyi biriyim diyor.
Evet, evet.
Kolay biriyim. E daha ne olsun yani bir marka için hazır. Her şey hazır. E neden helva yapmıyoruz kıvamında?
Evet. Doğru.
<laughs> Bilmiyorum. Neden olmasın?
Şimdi şey, bu şey konuşalım ya. Son dört beş gündür, üç dört gündür daha doğrusu.
Hangisini? Ay evet.
Nedir olay, anlatsana biraz.
Vallahi şimdi şöyle, ben buna yeni vakıf oldum. Bir sosyal medya platformunda, neydi adı ya? Adını bile unutuyorum. Mükremin miydi?
Evet evet.
Mükremin diye bir tip var. Ben gerçekten L G B T İ mi? Ben onu bilmiyorum. Emin değilim.
Ya bu enteresan bir şey başlattı.
Yoksa rol mü yapıyor onu da bilmiyorum ama hikaye şu: bir erkeğin doğuracağına inanıyor ve bunun üzerinden dokuz ay hamile numarası yapıyor ve dokuz ay boyunca bunun üzerinden espriler türetiyor.
Çocuk doğuracağına, evet.
Böyle bir hikaye var ve en sonunda da e, çocuk doğuyor. Ve bir, öyle bir prodüksiyonla yapmış ki bir hastanede e, çocuğunu kucağına alıyor. Onur senin baban yok ki üzerinden bir kendilerince komik espriler bir şeyler geliştirmişler. Ve çocuk doğuyor, kucağına da bir çocuk veriliyor falan. Böyle bir prodüksiyon. Şimdi o kadar fazla eleştiri var ki, o kadar çok kişi yazmış. Ayşe Yarman yazmış, Bergüzar Korel yazmış.
Bergüzar Korel zaten fitili ateşledi yani.
Tabii tabii herkes yazmış ya.
Bu utanmazlığa dedi bir son verin dedi.
Herkes hepsi aynı anda.
Nasıl dedi bir çocuğu alıp da kimin çocuğu bu dedi.
Evet.
Hastane buna nasıl izin veriyor dedi.
Evet. Evet. Has-
Şimdi sen ne diyorsun? Bana bak, bu olaya bir yorumunu söyle, sonra ben kendi yorumumu söyleyeceğim bu konuda.
Valla o kadar takip etmediğim bir olay ki, yani şundan dolayı takip etmiyorum. Böyle bir kişinin varlığını bile son iki gündür insanlar anlatınca şey yaptım. Ama şunda hemfikirim. Ya kucağında bebeğin falan ne işi var? Bebek kiralık mı? Kendi bebeği mi? Evlat mı edindi? Hani bir çocuğun kullanılması mevzusuna takıldım ben.
Hı hı.
Ee, o ona takığım ama hastaneyi kiralarsınız efendim, verirsin parasını. Türkiye'de bugün parasını verince her mekanı kiralayabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Prodüksiyonda falan da değilim. Ee, yani Mükremin'in cinsiyeti ve cinsel tercihi diyeyim beni ilgilendirmiyor. Herkes ve her şey olmuş olabilir.
Ya
Onda da benim bir problemim yok ama hani bir çocuğun bu işe alet edilmiş olması ve prodüksiyonun buralara varmış olması, birdenbire böyle gündeme bomba gibi, her şeyden öte şikayet edilmiş olması falan, bunlara şaşırdım.
şimdi e, tabii şey var bir de e, bizim artık milli her şeye karşı olan ismimiz Hazal Kaya'da çok enteresan bir açıklama yaptı. Bergüzar Korel'e, Ayşe Arman'a, Bergüzar Korel'e daha doğrusu oradan bir gönderme de yaptı. Ben diyor bu tepkileri anlamıyorum. Mükremin diyor bir L G B T birey olarak diyor bir sürü takipçisine diyor bir erkeğin doğumunu bekletti diyor. Gülün gülmeyin, zeki bulun bul. Ya ne diyorsun ya? Yani şimdi bu, <laughs> bu, bu ya ne?
Bir erkeğin doğumunu bekletti. Bence espri burada zaten.
Evet yani biz gerçekten istismarcıyı istismarcı, tık kazanmak isteyene işte atıyorum ama bak böyle şebeklikler yaparak bu isimlere medya maymunu demeyecek miyiz?
Evet.
Ya biz katile katil demiyor muyuz?
Diyoruz.
Değil mi? Dolandırıcıya dolandırıcı dememiz lazım değil mi?
Bu maymunluk değil mi?
Lazım. Bu hem, bu hem maymunluk, bu hem dolandırıcılık. Ya burada hiçbir zeka parıltısı yok bana göre. Ya Hazal Kaya neyi savunuyor? Hiçbir fikrim zaten yok.
Şey demiş, isim vererek hedef gösterdiniz. Orada bir hedef gösterme yok ki.
Ya aman.
Aa bu adamı linçleyin falan dememiş Bergüzar Hanım.
Tamam Hazal Hanım, verin çocuğunuzu o zaman kucağına. Verin kucağına ya.
E hadi sizin çocuğunuz da yapsın onu. Yani burada zaten o çocuk kimin çocuğu? Kim bunu oyuna ortak oluyor? Kim bu çocuğu onun kucağına veriyor? Onu zaten anlamak hiç mümkün değil. O yüzden yüzde yüz Bergüzar Korel tarafındayım ben.
Evet, katılıyorum.
Yani.
Yani bir de sosyal medyanın yozlaştığından falan bahsediyoruz. Çocuklarımızı korumamız gerektiğinden, oradaki içeriklerin nasıl çöp olduğundan, gün geçtikçe ne kadar kötüleştiğinden falan bahsediyoruz.
Tabii ya.
Kendisi de bundan bahsediyor, kendisi de bundan şikayetçi. Sonra bir anda böyle çıkmış olması beni şaşırttı. Ama ben hala bu konuda mesela bu çocuk kimin bu bebek? Nasıl kucağına verdiler, ne oldu? Onları merak ediyorum, öğrenmek de istiyorum yani.
Ya bulursun biliyor musun?
Ben çocuğun istismarı meselesine takıldım yani.
Burada hem çocuğun istismarı var.
Kendi hayatıyla istediğini yapsın, bana ne?
Aynen, onu takip eden aklı evveller buna inanabilir, gülebilir de bu arada. Hiçbir şey demiyoruz yani, orada değiliz.
Aynen öyle. Tabii tabii.
Yani eleştiririz sonuna kadar. Buna da gülünür mü diye. Ama bir çocuğu alıp da bir hastanede kucağına alma, doğurma numarası falan. Oy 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 oy.
Doğurma numarası ne ya bir erkeğin?
Ne diyorsun? Hamileyim dokuz. Yani ya müthiş bir zeka ya. İçerik, bakar mısın içeriye ya? Vay be. Doğuracağım diye dokuz ay bu videolar çekmeler falan. Yani <laughs> yazık gerçekten.
Bir buçuk milyon kişi izlemiş ya.
Çok yazık ya. Ben çok takipçisi var galiba o kadar.
O bir buçuk milyon kişi aramızda Orkun.
Evet ya. Ya biz şu an burada dört kişiyiz falan. Muhtemelen <laughs> hanginiz takip etti onu?
Kim izledi doğruyu söyleyin.
<laughs> Ee, ya neyse, yazık.
İsmail sen mi?
Yazık diyelim. Ee, inşallah böyle böyle derslerle temizlenirler, silinip giderler.
Bence takipçi delisi olmaya gerek yok.
Bence de yok.
Ama siz bizi yine de takip edin.
Peki ee, bitirelim mi? E, bitirelim o zaman.
Hadi bitirelim.
Tamam <laughs> efendim.
Türküyle mi kapatıyorsun? Ne yapacaksın?
Hayır, bir şey söylemeyeceğim.
Söyle söyle içinde kalmasın.
Hayır ya, ben bambaşka kafada böyle çok haftaya bırakalım. Biraz heyecan yaratalım.
<laughs> Tamam.
Çok teşekkür ediyoruz. Haftaya ne diyorsun da görüşmek üzere o zaman.
Lütfen aşağıya yorumlar yapmayı unutmayın ve abone olun. Hoşça kalın.